Wilma Ellis, Türk vatandaşlarına geçiyor. Türk kızında en gıcık olduğunuz şeyleri yazın, Wilma onları yapmasın dedik. Sizlerden gelen kağıtlar. Vilma bak buradaki gençler Türk kızlarında en çok nelere gıcıkmış. Hmm. Nelerin olmasını istemiyor. Ee, bunu yazmışlar. Bunları yapma, tamam mı? Nasıl Okuyacaklarımı şey? yapma. Abi Türk kızları iyi ya, sonuçta yine yüz yüze bakacağız yazmış. <laughs> Topa girmek istememiş Aynen <gülüyor> Korkmuş <gülüyor> Başı ağırmasın yazmış bir arkadaş ha. Hayda <gülüyor> <gülüyor> Niyet belli <laughs> Türk vatandaşı olsun ama Türk kızı olmasın yazmış bir arkadaş <laughs> ee, Sadece sevgilisinden ayrılıp beş çocukla kapıda kalmış gibi ağlamasın demiş Ilgın <laughs> ve dila yazmış bunu Leopar desenli tayt giymesin. Yanımızdan geçince altınızı... Ha ha şey yapıyor. Kol... <gülüyor> <gülüyor> geç onu geç. Altımıza <laughs> leopar desenli tayt giymiş gibi oluyoruz. Korkuyorlarmış. kıyılamış. Ee, Türk kızla ilgili devler ya diyor. Ay'a çıksa ilk adımı aydan bekler demiş. <gülüyor> <gülüyor> Bu ama, Çok güzel. güzel ya. Ay'a çıksa ilk adımı aydan bekler. <laughs> ee, esmer kızların ısrarla saçlarını sarıya boyatması demiş. Onu sevmiyorlarmış. Hmm. Eltim görüm Cem Kaynanam demeyi öğrensin diyorlar. <gülüyor> <gülüyor> Öğrenmiştir onu. Elti ne biliyor musun? Elti. Elti. Elt, elti. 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 Biliyor musun ne oldu? Akraba. Aaa. Elti ne diyor? bir mertebe. Hala Hale... görüyor bir şey. Elti <laughs> ne <laughs> Eltilik Hale. makamı. Bilmiyorum abi. <laughs> Elçilik makamı gibi ama şeyleri söylüyorum hani ya. Elçilik Beyaz, makamı diyor. Türkiye, Türk Büyük eltisi. Türk Büyük eltisi. <laughs> elti, Elti <'yi gülüyor> duydun mu hiç Elti? Galiba dizide böyle bir laf var. Tabii vardı. Görümceyi duydun mu? Görümce duymadım. Görümce senin erkek kardeşinin. <laughs> bir dakika. Sevgilisi. Görümce senin erkek kardeşinin. Sevgilisi mi? <laughs> Arkadaş bir dakika. Cümlen bitti mi? Benim gideceğim yolu daha bilmiyorsunuz. <laughs> Görümce senin erkek kardeşinin karısının, senin erkek kardeşinin başka bir erkek kardeşi varsa <laughs> onun karısıyla birbirine söyledikleri <laughs> laf. Bu kadar kısa. Aa, ben, ben görümceyi illa Vilma üzerinden mi anlatmak zorundayım? Ha, <laughs> dedikodu gibi bir şey. Böyle bir sürü şey. <laughs> Anlayışsın <laughs> ben. Dedikodu, gibi bir şey. Evet, evet. Dedikodu, dedikodu var gibi. ama orada. LT'yi biliyor musun LT'nin ne olduğunu? Hı. -hı. LT ne ki açık neydi ya LT? Farit Fahrettin ne abi LT? <laughs> Fahrettin süpersin ya. LT ne abi diyor mu? Valla abi hiç valla abi. Başımıza <laughs> <laughs> gelen bir durum değil. Peki Nurbanu Hanım hala telefonda mı? Efendim? Nurbanu Hanım hala telefonda mı? Nurbanu Hanım hala telefonda mı? Nurbanu, telefonda mısın Nurbanu? Buradayım. <laughs> Bu bizden. İnanamıyorum. Kandı. Ya. Online. Online. Candı. Online. Canlı. Online. Nurban, Elti'yi sen söyle bak nasıl olsa artık sen de programın bir üyesisin. Elti'nin açılımı nedir? Elti'yi bir açar mısın bize? Ne demektir Elti? Elti, my brother is... oh be Nurban'u. <laughs> From <laughs> Zonguldak. My brother's L L L L siz. erkek kardeşimizin eşi. Er, kimin er, mi? erkek kimin, Senin erkek kardeşinin eşi. O cümleye bak. Senin erkek kardeşinin eşi. Yok yok iki gelinin birbiriyle olan erkiliği karıştı. Hatta karıştı. Yani o kadar çok e, isimleri böyle aile e, için duymadım, başka bir ülkede. Vilma biz Han, bunları bir çözelim, şey sana anlatacağız. Önce bizde de bir durum var, biz de daha çözemedik. Herkese ya. farklı bir isim var. Sizde mesela, <laughs> e, erkek kardeşinin karısına sen ne dersin Almanca? Hepsi aynı laf demek böyle, şvegerin. Şvege. Şvegerin, şvage, şvege. Kaynanana falan da mı şvege, herkese şvege mi? Yani evet, çok ayrım yapmıyoruz. <laughs> ne güzel ya. <laughs> Adı güzel yani. Şübegem Gile. Bacanağa da Şübege. <laughs> Kayınçoya da Şübege. <laughs> Şübegem gitti. Evde bir oturuyor herkes Şübege böyle. <laughs> Şübege Şübege oturuyor yani rahat yani. Allah devam ediyorum. Türk kızlarından elev istemiyorlar. Kolay teslim Ha evet. Ee, evet. Mesleğe sanırım beni... <laughs> güzel. Ya çek çek bunu. Mese gelesene, senereme, bene yetereme, iyi gecelere. -ge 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 Bu, meşgulsüz sanırım, iyi geceler. Ooh. Tabii tavrın Allah'ı tavrı. Arapça, Arapça gibi yazmış. Mesaj demiş. yazmış, cevap gelmemiş. Meşgulsüz sanırım, iyi geceler. <laughs> Dudaklarını büzüştüre büzüştüre konuşmamalarını istiyoruz demişler. Mutfakta aşçı olarak kalmasın. Saatlerce makyaj yapıp gece bir ıslak mendille silmelerine sinir oluyorum demiş. Peki. Geyik. Arkadan çekme bunları da. Ben okunacak yere kadar okuyorum. Onun devamı okunmayacak. Geyikli tayt giymesin diye gelen bir mesaj var. Türk kızları dünyanın en mükemmel kızlarıdır. Değerlerini bilmeyenler utansın. Her halini örnek alsınlar. Ya. Yeah. Al başta olsun adam olsun bıyık bırakmasın demiş. <gülüyor> <gülüyor> Yağmur yağken alsın eline çayını kahvesini, pencereden yağmuru izlesin demiş senin için. Türk kızları gibi eyvah çamaşır diye balkona koşmasın demiş. <gülüyor> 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 güzel, güzel. güzel, güzel. <laughs> Yağmuru herkes için ayrı tabii. Yani başka bir kadın için, kimi kadın için, kadın için romantizm. Çayını alıp denemesi. Başkasında eyvah. Başkaları, <laughs> <Sen hoş gülüyor> <olabilir>. Ocakta <laughs> var. Çok iyi ya. Ocakta, <laughs> Ocakta yemeğim var. güzelmiş ya. Allah'ım ya. Ya bir böyle bir kağıt sorusu ne güzel bir şey gelmiş. Görünmez olsanız ne yaparsınız diye sormuştuk da. Üniversiteli bir arkadaş şey diye cevap vermişti ya. E ee, akbil basmadan otobüse binelim demiş. <laughs> arkadaş yine küçük düşünüyor. <laughs> ben arabaya bir uçakla git bir şey yani. Hayır o otobüs tamam <laughs> ona yani. Hayır, Ama akbilsiz en fazla akbilsiz. Evde oturmasın diyor bir arkadaş dışarı çıksın her yer sap dolu diye yazmış <laughs> evet. Sen hazır mısın? Evliliğe falan hazır mısın?